Babam Osman Gazi'nin emaneti bu topraklar. Bursa, devletimizin kalbi olacak.
Evet abi. Çok çile çektik. Ama sonuna geldik çok şükür.
Surlar kalın. Ama azıkları tükenmek üzere.
Sabırla kuşatacağız. Bursa kendi kaderini bize getirecek.
Her nefesi sayıyor. Mancınıklar hazır olsun. Okçular hedef alın. Ateş! Kalkan! Kalkan! Hücum edildi. Kapıya çekilin. Gece düşmeden burçlara baskı yapacağız. Kuleyi buraya, mancınığı buraya sürün. Kapıdan çıkanları atlılarla keseceğiz.
Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Orhan'ın inadı, askerlerinin dirayeti bir türlü kırılmadı. Teslim olmaktan başka çaremiz yok gibi.
Evet efendim. Surda tutunacak taşımız, kalpte tutunacak umudumuz kalmadı.
Halkın canı sana emanet Orhan Bey.
Bizi iyi bilirsin Tekfur. Biz herkese adaletle hükmederiz.
Bursa kapısı artık İslam'a açıldı. Allah'ın izniyle.
Yaşasın Orhan Bey! Yaşasın Orhan Bey! Yaşasın!
Kimseye zarar verilmeyecek. Hiç merak etmeyin. Mallarınız, canlarınız güvendedir.
Sen merhametli bir beysin.
Bizim adaletimiz böyle.
Bursa fethedildi. Osman Bey'in son arzusu gerçekleşti. Artık yeni bir devir başlıyor, Osmanlı devri.